Evet. 20 Nisan 2020. 3-4 gündür narenciye çiçek açtı. Bal geliyor olması lazım. Bir bakacağım. İlk önce tabi meme kontrolü. Evet. Oy, oy, kalkmıyor. Bayağı bir dolmuş. Evet. Eğer meme varsa bölme alacağım. Çünkü bu anam damızlık. Evet, güzel. Ana burada. Anayı bir ayıralım. Evet. Çok güzel. Günlük yumurta var. Evet. Erkek döşemiş. Anayı sağlam almak için ayırıyorum. Ne olur ne olmaz. Evet, burada memeler var. Demek ki bu arıyı, evet, meme var, günlük var. Evet, şöyle koyayım. Buna boş çıta vereceğim. Evet, burada ne durumda? Evet, burada da bir tane meme var. Hayvan meme bitmiş. Allah'ım. Bu arı biraz yaşı var ama damızlık. Bal akımı sonrası bunu çiftleştirme kutusuna alacağım. Tabi bu kovanı da jenter atacağım ilk başta. Evet. Güzel kapalısı var. Erkeğe bu. Sıdıka buralara gelme aşkım.
Evet. Bunda meme yok ama yine de bakmak lazım. En iyi yöntem meme için arıyı silkelemek. Yoksa görünmüyor. Evet, şuna da bir bakalım. Oo, bunda iki tane meme var. Çok güzel bu. Bunu alacağım. Evet, çok güzel. Hatta 3 tane meme var. Bunu şuraya bir koyayım. Biraz orada dursun. Onun tarlacıları buraya gelsin. Bunu almamamın sebebi günlük yumurtası var. Aslında bu da güzelmiş ama artık silkeledik. Silkeleyince meme genelde almıyorum. Çünkü bozuluyor. Evet. Çok sulu balı var. Sürekli yere bal attı. Evet, şimdi şunu atalım. Evet, güzel bir şey. Evet, ana bundaydı. Son bir kontrol edeyim. Belli olmuyor çünkü. Bazen uçabiliyor. Evet, ana nerede? Evet, ana burada. Şuradaki memesini alayım bunun. Evet. Ana yaşlı olunca mecbur meme dikiyor. Başka da bir tane de şurada var. Evet. Şu memeleri atayım aşağı. Başka da meme görünmüyor. Tabi ana nerede? Ana, tekrar anayı görelim. Bu arıyı bir hafta sonra yine zaten kontrol edeceğim. Bir sıkıntı olursa yine şey yaparım. Evet, şimdi çıtayı, ızgarayı geri koyalım. Şöyle bir kovalayalım şunları.
Evet, şimdi buraya bir bakayım. Yayında mıyız? Onu da bir kontrol edeyim. Evet. Şimdi bal kontrolü yapacağım. 3-4 gün oldu bal akımı başlayalı. Bu yüzden çok bal getirmemiş olabilir. Evet, şöyle 1 kilo bal. Çok değil. Şura ne durumda? Evet, burada da yarım kilo. Fazla değil. Bura ne durumda? Evet, bu yamuluyor. Bu çıta değişecek sonra. Bunda da 1-1,5 kilo var. Onu en son atacağım. O çıta çünkü. Evet arkadaşlar, şunu göstereyim. Rahat bir 1,5-2 kilo var. Böyle durduğuna bakmayın. Sulu. Onlar uçacak sonra. Evet, bu alt kattan bir çıta çekmiştim buna. Bu ne durumda? Ona bir bakayım. Herhalde buydu. Evet. Bunu da göstereyim. Rahat 1,5-2 kilo. Daha bal akımı yeni başladı. Evet. Burada dolmuş. Parlıyor mu bilmiyorum. İki tarafta sırlamaya başlamış köşeden. Şuraları sırlamış. 2-2,5 kilo var. Evet. Evet. Biraz dumanlayalım. Normalde akıllı bir arı da alt katı çok kurcaladım. Evet. Burada rahat 2-2,5 kilo var. Bakın bu bayağı bir dolu.
Evet. Burası kalkmıyor işte. Evet. Evet, silkeledim size göstermek için. Bakın. Çok rahat 3-3,5 kilo. Rahat. Bakın. 3 kilo öldürmez. Daha bal akımı yeni başladı. Evet, bu araya benim kat atmam gerekecek. Çünkü bayağı şey bir arı. Acilen kat atmam lazım. Bir ara kat yapayım. Getireyim. Bu kasnağı özellikle buraya koydum. İçini doldursunlar diye. Evet, bayağı bir doldurmuşlar. Ama istenilen düzeyde değil tabi. En son kasnak doluyor. Evet, burada aynı. Rahat bir 3-3,5 kilo da bu var. Bakın. Sırlamışlar. Kimisi beyaz, kimisi kahverengi sır. Karniyol F2 bu. Damızlık arım. Evet. Şuna bir bakayım. Evet, bunu başka bir kovana vereceğim. Oradan boş çıta getireceğim. Evet. Evet. Şunu koyayım. Boş çıta verdim.